Kırmızı Et Üreticileri Birliği Gaziantep'te gerçekten kısa sürede kuruldu ama güzel yollar kat edildi. Birliğimizin kuruluş amacı Avrupa müktesebatına uygun olarak kuruluyor. Birliklerin güncelleniyor, altyapısı oluşturuluyor. Türkiye'de proteinin kaynağını üretmek, kırmızı eti üretmek ve kaliteli bir şekilde üretmek için çaba sarf ediyoruz. Üyelerimiz hayvancılık sektöründe faaliyet gösteren kurumsallaşmış, şirketleşmiş ve bunun yanında da tüzel kişilerden oluşan yapıya sahip. Ben birlik başkanıyım. Yönetimimizde de arkadaşlarımız var. Adım Ömer İrfan Çetiner. Aynı zamanda veteriner hekim olarak görev yapıyorum. Ee, Başkan yardımcımız Fatih Çakır Bey, Şeyh Mehmet Bayraktar Bey, Cahit Özaslan, Hacı Baktaş Sulakdağ Bey ile beraber yönetimde beraber faaliyet gösteriyoruz. Bize bir dokunan bin ah işitir. Yani yaklaşık üç sene zamanından beri ciddi manada sektörde zarar görüyoruz. Tabii bizim derdimiz üzüm yemek. Bekçiden pek fazla bir işimiz yok. Yani biz kabahatli veya kusurlu aramıyoruz. Ama enteresandır. Biz üretmemize rağmen, yani üret, ürün ürettiğimize rağmen, katma değer üretmemize rağmen bize kim ne mal satıyorsa, bize mal satan, bize ürün veren, bize hizmet sunan, artı ürettiğimiz malı alan herkes para kazanıyor. Şöyle izah edeyim, biraz açayım bu konuyu. Varsayalım bu suyun eskiden üç sene önce, dört sene önce hasat zamanı herkes anız yakardı. Bugün e, kapasitelerimizin yükselmesi, e, elimizdeki imkanların artmasıyla, hayvan popülasyonunun artmasıyla üretimimiz arttı. Artınca da tabii kaba yem ihtiyacımız bununla beraber artıyor. Şu anda sap saman mesela geçen sene çok ciddi manada rant etti. Birçok insan evini sattı, saman aldı, para kazandı. Yani biz de geç, keşke geçen sene hayvanımızı satsaydık. Onun yerine saman, saman satsaydık, elimizdeki samanımızı satsaydık bundan daha iyi para kazanırdık.
Sap saman alsaydı.
O kadar ki o da ne oldu? Şimdi şöyle bir şey düşünün. Siz üreticisiniz. Siz katma değer üretiyorsunuz, para kazanamıyorsunuz. Ama size saman satan, size yonca satan, size buğday satan, size ne bileyim kepek satan organize sanayi bölgesini düşünün. Orada gıda işi yapıp da bunların yan ürünlerini satan herkes para kazanıyor. Siz, siz zarar ediyorsunuz.
Sebep Ömer Bey, onu bir açar mıyız?
Onun için. Artı bizden ürün alan, yani bizden ürün alan, kırmızı etini alan, gövde olarak etini alan arkadaşlar da biz para kazanmamamıza rağmen onlar da para kazanıyor. Türkiye'de dönüm başına e, kaba yem tüketimi az.
Hı hı.
Yaklaşık dönüm başına bir ile iki ton arası ifade ediliyor. Ama e, dünya ortalamasında da yaklaşık kırk kilo elli kilogram civarında ifade ediliyor. Biz eğer kaba yem üretimini Türkiye'de artırmazsak, çiftçimizi, köylümüzü bu hususta eğitip e, bunun önünü açmazsak bu problemlerimiz devam edecek. Şimdi gidin bir un fabrikasının kapısını çalın veyahut da bir küspe fabrikasının kapısını çalın. Yağı satarken markete raf parası verir. dört ay, beş ay, altı ay borca verir, çekle verir. Ama gidin artık ürün dediğimiz, ham madde dediğimiz küspeyi, kepeği alırken vade otuz günü geçmez. Peşin fiyatına satarlar. Üreticinin de kaba yem ihtiyacı çok fazla olduğu için bunlar eli mahkum, bunlar alırlar. Ve burada da alırken talep fazla olduğu için, arz da az olduğu için buradaki şeyler artıyor, fiyatlar artıyor. Yani bugün bir kepeğin fiyatı kırk buğday fiyatıdır.
Evet.
Eskiden birçok fabrika artık ürünü çöpe dökmek için yer ararken bugün parayla satmaktadır. Elek altını, hava tozunu bugün paradır. Bunu değerlendiren üretici arkadaşlardır. Eğer hayvancılık sektörü bugün bulunmuş olduğu noktada olmasa bunların ne satacağı, kepeği satacağı, ne sapı samanı satacağı yer yoktur. Ama bizim de şunu iyi bilmemiz lazım. Üreticilerin bir şekilde emek veren, alın teri döken insanların para kazanması lazım. Çünkü bu insanlar bu yapmış olduğu işi tergerlerse biz her Allah'ın günü dışarıda lokantada yemek yemiş gibi yemek yemek zorunda kalırız.
Peki bu derneğimiz kuruldu, işte Üreticiler Birliğimiz kuruldu.
Heh, birliğimiz. Heh.
Bu Üreticiler Birliğimiz işte sizin de başkanlığınızda yöneticilerle birlikte Gaziantep'te ve bölgede rahatlama sağlanacak mı?
Türkiye'de
Özellikle de üreticiler konusunda, kırmızı et üreticiler konusunda.
şimdi birliğimizin en önemli sebebi, kurulmasının sebebi biz sessiz bir yığındık. Biraz önce bahsediyorum ya. Türkiye'de her şey artık lobi faaliyetiyle, işte görsel medyayla, gazeteyle, şunla bununla beraber yürüyor. Eğer siz derdinizi iyi anlatamaz, yeterince ağlamaz, yeterince görüntü sarf edemezseniz sizi yok sayıyorlar. Bakın ne diyorum? Türkiye'de katma değer üreten bir üretici birliğiyiz.
Hı hı.
Herkes bizden para kazanıyor. Bizden kim uğraşıyorsa <laughs> yani bir şekilde alışveriş yapıyoruz. Hepsi para kazanıyor, biz zarar ediyoruz diyor. Ha biz bunları artık yavaş yavaş dile getiriyoruz. Dünyada kırmızı et birlikleri veya diğer birlikler ne yapıyorlar? Ürettikleri mallarını kendi satıyor.
Evet.
Yani bunu şunu söyleyeyim. Kırmızı Et Birliği olarak biz hayvanımızı canlı satıyoruz. Kesime gidiyor, kesimci para kazanıyor. Oradan toptancıya gidiyor, toptancı para kazanıyor. Buradan nakliyesi nakliye para kazanıyor. Oradan toptancıdan kasaba geçiyor, kasap para kazanıyor. Oradan market reyonuna gidiyor, markette para kazanıyor. Biz üretici olarak para kazanamıyoruz.
Evet.
Bizden sonra beş tane el değiştiriyor. Bu beş elin beşi de para kazanıyor. Biz para kazanamıyoruz.
Ama ana maddenin çıktığı yerde para kazanılmıyor.
Biziz. Ama sıkıntımız ne? Ha şunu da söyleyeyim. Halkımız şunu net bir şekilde bilsin. Biz karkas gövde eti on üç ile on beş lira arası satıyoruz kasaba. on üç ile on beş lira. Ve bir hayvan kesildiğinde ortalama iki yüz elli ile üç yüz lira arasında kesimci para kazanır. Çünkü hayvan kesildikten sonra sakatatı, derisi, kellesi, ciğeri kesimciye kalır.
Şimdi bizim hedefimiz Türkiye'de şu: eğer kırmızı et birlikleri altyapısını oluşturabilir, bununla ilgili faaliyetleri yeterince oluşturabilirse üretilmiş olan malını kendi pazarlayacaktır. Hedef budur. Dünyada da bu iş böyledir. Gidersiniz yurt dışında hangi nereye giderseniz gidiniz, hangi mal alacaksanız, hangi malı sarf edecekseniz bunların borsaları, kooperatiflerin satış yerleri, reyonları vardır. Direkt olarak üretici ile tüketici buluşturur. Şimdi halkımız gidiyor et reyonundan et alacak. Gittiniz alacaksınız. Etin fiyatı yirmi beş lira otuz lira. Bu diyor ki can yakıyor diyor. Üretici de diyor ki kardeşim on üç ile on beş arası çıkıyor, benim de canım yanıyor diyor. Ya kardeşim bu parayı kim kazanıyor o zaman? Yani bunun hesabını vermek lazım. Veyahut da et sanayicileri. Bir pastırmanın, bir sucuğun kilosu yirmi beş ile yetmiş milyon arası değişiyor. Bizden gövde et olarak on üç on beş liraya alan arkadaşlar hafif bir işlem geçirdikten sonra geri satıyorlar. Buradaki kar marjları çok yüksek ve el değiştiren eller çok. O yüzden bunun fiyatı artıyor. Halk da diyor ki kardeşim bizim üreticimiz bunu beceremiyor, yapamıyor. Bundan bir ilgisi yok. Bakın şimdi çözüm süreci, çözüm süreci diye diyoruz, bağırıyoruz. Eğer biz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde problemlerin bitmesi, refahın, mutluluğun, huzurun herkese yayılmasını istiyorsak bu bölgede hayvancılığı bin dokuz yüz seksen ile doksan yılları arasındaki günlerine döndürmemiz lazım.
O zaman Türkiye rahatlar diyorsunuz hayvancılık konusunda.
Çünkü o zaman, o zaman Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde insanlarımız rahatlar. Niye? Cebine para girecektir, mutlu olacaktır, refahı gelecektir. Yaylalarımız kullanılır hale gelecektir. Buradaki insanlar üretim yapacaktır, maliyetlerimiz düşecektir. Bunların hepsi gündeme gelecektir. Ha, bu da ne demektir? Burada bu bölgede refahın, mutluluğun her kişiye eşit bir şekilde dağılmasıdır. bin dokuz yüz seksen ile doksanlı yıllar arasında Türkiye'nin, Türkiye'nin en önemli ihraç kalemlerinden birisi canlı hayvan ihracatıydı.
Evet.
Biz geçen sene Türkiye canlı hayvan ithalatı yapar bir ülke haline geldi. Bu acı vericidir. Ama inşallah alınan tedbirler, yapılan gayretler olumlu neticeler verir. Temennimiz bizim, yani bak şunu net söyleyeyim, bizim bekçiden bir işimiz yok. Üzüm yemek. Üreticilerimizin de derdi para kazanmak, mutlu olmak. Yani şu bürokrat veya şu bürokrasi hata yapmış, şurada şu yapılmış demiyoruz.
Peki Ömer Bey,
Biz problemleri çözüme odaklı gayret sarf edilmesini istiyoruz.
birlik olarak üreticinin para kazanması için birinci sıradaki insan işte üretti, kırmızı eti üretti, işte hayvanını besledi, yetiştirdi, kırmızı ete çevirdi.
Hı hı.
Onun para kazanması için, aracıların ortadan çıkması için marketin, kasapın, işte e, toptancısının ne yapacaksınız?
Bir yönetmelik değişikliğine bakıyor. Eğer, eğer bakanlık, bakanlık şunu yaparsa, kırmızı et birliklerine Türkiye genelinde ürettikten sonra bu malın satışı aşamasında yetki verirse, bununla ilgili mevzuatı halleder hale gelirse, üretici üretmiş olduğu malı kendi eliyle, Üreticiler Birliği kanalıyla satar.
Yani o konuda bir şey var mı?
O zaman da problemlerimiz aza iner. Üreticilerin tüketicilerle buluştuğu için bu fiyatlarımız da düşer.
Yani bu bir gerçek.
Hem üretici kazanacak hem tüketici kazanacak.
Hem üretici kazanacak hem tüketici kazanacak. İkisi de mutlu olacak yani. Ha, onun haricinde problemlerimiz çok mu? Çok. Ben üniversitede okuduğum yıllarda Türkiye nüfusu altmış milyona gidiyordu. O gün koyun nüfusumuz elli altı milyondu. Bakın kişi başına neredeyse bir tane koyun düşmekteydi. Bugün bizim koyun nüfusumuz yirmi üç milyon. Bizim koyun nüfusumuz yirmi üç milyon. Türkiye Cumhuriyeti nüfusu yetmiş beş milyona gidiyor. üç kişiye bir koyun düşmüyor. Bu ne demektir? Bizim kırmızı et açığımızın olduğu demektir. Eğer bir toplum yeterli miktarda kırmızı et tüketemiyor, sağlıklı beslenemiyorsa bu problem demektir. Televizyonlarda görüyoruz. Bana göre en sıkıntılı et beyaz ettir. Çünkü beyaz etin üretiminde civcivlikten kesime gelen kırk günlük süreçte <laughs> o hayvanın günlük ilaç kullanması gerekiyor. Katkı maddesi kullanması gerekiyor. Kırmızı ette böyle bir şey yok yani. Olayların iyi bir şekilde izah edilmesi, iyi bir şekilde incelenmesi gerekiyor.
Gayet doğal.
İnşallah gelecek günler daha umutluyuz, daha umut varız. İthalatın durması gerektiği kanaatinde eski bir seneden beri ithalat durdu. İnşallah da ithalat yapmak için uğraşan bir lobi var. O lobinin gücü yetmez. Bu birlikler faaliyetini gösterir, gücünü gösterir. Bizim yerli üretimimiz devam eder. Bakın dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin en azınlıklı olan millet Yahudilerdir.
Evet.
Yurt dışına çıktığınız zaman hangi ülkeye giderseniz gidin üç yüz beş yüz bin kişi, bin kişi, üç bin kişidir. Ama hangi markete giderseniz gidin yurt dışında her markette koşer markalı et vardır. Koşerin manası şudur. Bu etin içerisinde domuz eti bulunmuyor. İkincisi bunun kesimi Allah adına kesilmiştir. Şimdi biz Müslüman bir ülkeyiz bakın. Yurt dışından ithal ettiğimiz zaman bu etin nasıl kesildiğini, hangi şartla üretildiğini bilmiyoruz. Geçen Avrupa sallandı. Polonya'da üretilen salam sucuk kökenli etlerin içerisinde at eti kullanıldı ve rayon, reyonlardan Almanya'da, Hollanda'da kaldırıldığı iddia edildi. Bugün sanayi devrimini yaptığını iddia eden ülkeler Amerika'sı, İngiltere'si, ne bileyim Almanya'sı, Fransa'sının hepsine gidin. Bu ülkelerin esas da ziraat ve hayvancılıkta da bir dünya devi olduğunu görürsünüz. Bize şu anda mesela geçen e, Fransa'dan et ithalatı yapıldı. O sırada Ermeni tasarısı gündemdeydi. Biz et ithalatını durduk. Çiftçi ayağa kalktı. Fransa çiftçisi ayağa kalktı. Siz bunu tasarıyı onaylayamazsınız dediler. Bizim et ithalatı geri başladı. Ha, bizim çiftçimiz de, bizim üreticimiz de yavaş yavaş birlik ve beraberliğini güçlendirerek yani bir yapıya ulaştığını, altyapısı olduğunu, ekonomik bir değeri olduğu, yatırım maliyetlerimizin yükseldiğini bildirmek zorundayız.
Peki canlı hayvandaki e, kısıtlı canlı hayvan olması da bu sıkıntıları daha çok artırmıyor mu?
Yok, yani öyle değil.
Yani Türkiye'de biliyoruz son yıllarda özellikle de canlı hayvan konusunda sıkıntı yaşanıyor.
Şöyle söyleyeyim, yani bizim oradaki en büyük sıkıntımız istikrarlı bir yapıya ulaşamıyoruz. Yani ben on üç ile on beş bin arasında fiyatta para kazanacağımı ummadığım zaman dişi hayvanımı kesiyorum.
Dişi hayvanını kesmeye başladığımız zaman üretimimiz durur. Bakın koyun ve kuzu eğer para etmezse üretici koyunla kuzusunu da dişi de erkeği de beraber kesime besler. Anlatabiliyor muyum?
Kesim hazırlar, evet.
Kesime hazırlar. Hem dişi hem erkeği. Bu ne demektir? Bu nüfus azalacak, sıkıntıya girecek demektir. Üretici ne zaman para kazanır? Elindeki damızlığını kesmez, besler. Çünkü para kazanacağı için sayıyı artırmak zorundadır. Ama siz zarar ediyorsanız, bir işletme zarar ediyorsa siz bunları yük görürsünüz. Kapasitesini küçük tutarsınız. Siz bu elinizdeki hayvanları kesersiniz. Türkiye'de son üç yıldan beri üreticiler para kazanamadığı için işletmelerdeki hem dişi hem erkek hayvan kesimi vardır. Bu sebepten dolayı zaten Tarım Müdürlüğü şeyi yasaklamıştır. Yani adını siz getirin. Dişi kesimini yasaklamıştır. Ama adam mağdur olduğu için yasağı falan dinlemiyor. Ara kasaba şuna buna bir şekilde hayvanını kestirip borcunu ödüyor. Çünkü birçok insan şu anda bankalara şura bura borçlu. Hatta bu borçlarını ödeyemediklerinden dolayı ipoteklerle elinde el konuluyor.
Peki kaliteli et diyelim Ömer Bey.
Heh.
Kaliteli eti nasıl bulacak? Müşteri gittiğinde tüketici kaliteli eti nereden anlayacak?
Şimdi şunu da bir defa hiçbir zaman unutmayalım. Artık toplumumuzun da alışveriş mantığı veyahut da bunu değişti. Herkes bir şekilde süpermarketlere, hipermarketlere gidiyor. Oraya gittiğimiz zaman ithal etten yerli etin ayırt edilmesini istiyoruz. Adam ithal eti satıyor, yerli et gibi satıyor. Bunu bir ayrımını yapmıyor. Şimdi biraz önce de dedim ya, bir koşer markası, bir Yahudi milleti için bak öngörülmüş, ona dikkat ediyor.
Evet.
Halkımızın da artık tüketicinin de bilinçlenmesi lazım. Bu et ithal et mi? Bu etin kökeni neresi, menşei neresi, nereden geldi, kesimi nerede yapıldı gibi soruları sorması lazım.
Evet.
Ha bu standartlar oluşturduktan sonra zaman içerisinde bu etin kalitesi artacak. Daha iyisini, daha güzelini isteyecek. Hatta ne yediğini, neyden beslendiğini dahi isteyecek üretici. O günlerde uzak değil bizim kanaatimizce. İnşallah sizlerin de desteğiyle bunlar olacaktır.
Peki üye sayımız şu anda iki yüz.
iki yüz altmış örgütlü üyemiz. Bunun manası örgütlü üye demek bir nevi tescilini yapmış, belli bir kapasiteye ulaşmış üye sayısı demektir. Bunun kadar da örgütsüz üyemiz vardır. Örgütsüz üyemiz de beş baş ve altındaki küçük ölçekli işletmelerden oluşuyor.
Hı hı.
Onları da sayarsak beş yüzün üstündedir şu anda sayımız. Ama her geçen gün artıyor. Gaziantep'te de daha fazla üreticiler var. Yalnız buradaki sıkıntılarımız küpe, pasaport, sevk, menşeyle ilgili sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Onları da zaman içerisinde çözersek bu üye sayımıza daha da fazla artacağı kanaatindeyim.
Peki efendim, son olarak da buradan üyelerimize olsun, Gaziantep'teki esnaflarımıza, üreticilere özellikle de ne gibi mesajlarınız olacak?
Bizim diyeceğimiz şu, üreteni, alın teri dökeni, katma değer üretenin arkasında durmamız lazım. Bu memleket kalkınacak ve büyüyecekse üretimle, üreterek ancak bu sağlanır. Eğer üretimi sağlayamıyorsak, eğer katma değer üretemiyorsak, eğer katma değer üreten insanların arkasında duramıyorsak Nasıl Tayyip Erdoğan geldi, Türkiye kendi arabasını üretmeli dedi değil mi? Eğer biz kendi üretmiş olduğumuz danamızı, koyunumuzu, sığırımızı yetiştiremiyorsak biz burada başarılı olamayız. Çünkü o zaman ithalata mahkum kalırız. Ben devlet büyüklerimizin de bu işe çok ciddi manada samimi bir şekilde davrandıklarını ve buradaki eksiklerin zaman içerisinde kapatılacağı kanaatindeyim. Ama bürokrasiyi azaltarak bu işleri daha hızlı ve seri bir şekilde yapılması kanaatindeyim. Bu çözüm sürecinde de hayvancılık eğer bölgede şahlanan bir bayrak olur, bu hususta çalışmalar yerini bulursa bölgenin huzur ve refahı hususunda da önemli bir etkiye sahip olur. İnşallah bin dokuz yüz seksenlerdeki gibi canlı hayvan ihracatı yapan Gaziantep yine o eski günlerdeki gibi canlı hayvan ihracatı yapan bir şehir merkezi haline gelir temennimiz.
Peki Gaziantep'te o bayrak dalgalanıyor mu Ömer Bey? Yani canlı hayvan üretimi nasıl şu anda Gaziantep'te?
Canlı, canlı hayvan üretimi Gaziantep'te ciddi. Çünkü üretmiş olduğumuz ürünün yüzde yetmişini sekseni İstanbul, Ankara, Antalya bölgelerine satıyoruz. Bizim burada yaklaşık dört tane beş tane kesimci arkadaşımız haftalık beş yüz ile bin arası danasını kesip İstanbul'da satıyor. Gaziantep sığır eti yemiyor ama tükettiğimiz ağırlıklı batı.
Evet.
Onun haricinde İç Anadolu bölgesinde, Kayseri bölgesinde Şahin Sucuk olsun, Başyazıcılar olsun bunlara ham madde, mal temin eden bir yeriz. Yani bulunduğumuz yer bu. Ama bununla beraber küçük başta da, biraz önce söylediğim gibi küçük başta da yapılması gereken eksiklerimiz var. Bunların da kapatılmasını istiyoruz. Yani hamlelerin hızlı yapılmasını, sıkıntıların hızlı atlatılmasını istiyoruz. İnşallah geleceğe daha güzel bakarız yani.
Biz de yolunuz açık olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Olay Medya'da bu hususta vermiş olduğu dolayı, şeyden dolayı, destekten dolayı teşekkür ederiz.
Özür diliyorum. O hayvan kokusunu e, alarak biz de e, bu mesleğimizi e, icra ediyoruz. O açıdan Sayın Başkan'a da teşekkür ediyorum. Aslında daha kaliteli e, hayvanları üretip e, bunları e, yedirmek için ithalat orada birer hesap açtıklarında hem daha irtibatlı hem daha sorunları birebir e, imkanını buluruz. Bu açıdan Şehit Kamil Şubemize Gaziantep'teki
My hands are shaking, my heart skips a beat. I can't focus.